Arkadaşlar merhaba. Bir önceki Şahin videomuzda ilk aldığımızda çekmiştik. Kıştı. Ee, arabaya yaptığım değişiklikleri size göstereceğim. Gelin size tek tek yakından anlatayım neler yaptığımı. Arkadaşlar, arabayı aldığımızda gerçekten çok kötü durumdaydı. Vallahi şimdi nereden başlayacağımı bilmiyorum. O kadar çok her yerini elden geçirdim ki aklıma geldiklerini, aklıma gelenleri size söyleyeceğim. Ee, ben öncelikle bu aracı aldığımda Doğan'a çevirmiştiler biliyorsunuz. Bilmeyen varsa bir önceki videoya bakabilir. Tamponlarını falan boyamışlar. Aynalarını boyamışlar. İşte Doğan S jant kapakları falan vardı. Doğan'a çevirmeye çalışmışlar akılları sıra ama e, hiç de hoş durmuyordu. Ben tekrar orijinal Şahin'e çevirdim bunu. Böyle seviyorum çünkü. Şu arka tamponumuz da kırık, onu değiştirmek bir nasip olmadı. Biz bu aracı alırken e, gerçekten çok dikkatli bakmadım. Zaten uygun almıştım. E, aracın gerçekten değişeni yokmuş arkadaşlar. Ben de çok şaşırdım. Hiç değişen parçası yok. E, tavanına kar birikintisi düştü. O videoda söylemiştim. Bunu kendim onardım. E, öyle kaba taslak yaptım ama idare eder durumda şu anda. Yaptığım değişiklikler arkadaşlar, öncelikle dört tane lastik aldık aracımıza. Sıfır. Jant kapaklarını değiştirdik. Ön panjurumuz Doğan'dı. Şahin'e çevirdik. Tamponları boyadık. Tekrar Şahin'e çevirdik. Beyazdı. Siyah yaptık altlarını. Aynaları tekrar siyaha çevirdik. Ee, kapılarımız düzgün açılıp kapanmıyordu. Bütün kapıları güzel kapanacak şekilde hepsini ayarladık. Hepsi şıkır şıkır çalışıyor. Torpidomuz çok çatlak. Buna şöyle bir halı flex aldık. Ee, içine fazla bir şey yapmadım. Vallahi aklıma gelenler bunlar ama o kadar çok şey yaptım ki bu araca. Arka stopları doğru düzgün yanmıyordu. Onları yaptım. Plaka aydınlatıcıları bile yoktu. Onları yaptım.
Kilometre göstergeleri yanmıyordu. L E D'e çevirdik. Sıfır araç da alamadık arkadaşlar. Bununla idare ediyoruz. Çok da seviyorum. Çok keyif veriyor bana. Vallahi satmayı düşündüğümde en az on beş lirası var, öyle düşünüyorum. Şahin severlere böyle güzel bir video olduğunu düşünüyorum. İyi seyirler diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.